Merhaba Tuba Büyüküstün ve Engin Akyürek severler. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir proje ve yeni bir paylaşımla karşınızdayım. Tuba Büyüküstün ve Engin Akyürek ikilisinin yeni görüntüleri ve yeni paylaşımlar ortaya çıktı. İki sevilen oyuncudan gelen harika paylaşım gündem oldu. Demet Özdemir'le Adım Farah setinden yeni fotoğraflar paylaşan Engin Akyürek'in Tuba Büyüküstün'le ilişkisi ne boyutta herkesin dikkatini çekti. Tuba Büyüküstün ve Engin Akyürek ikilisi birlikte Tuba Büyüküstün'ün yeni projesiyle ilgili açıklama yaptılar. İkiliden gelen yeni haberi sizlere sunuyorum. Hoşça kalın.